Ama Türkiye tabii özellikle pazartesi gününden itibaren tek bir konuyu konuşuyor. İstanbul beyaz afetle boğuşurken Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçi ile Balıkçı'ya gitmesi siyasetin de gündemine oturdu. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik ve CHP Sözcüsü Faik Öztrak'tan peş peşe açıklamalar geldi.
İstanbul Belediyesi'nin hiçbir şekilde bir hazırlığının olmadığı, herhangi bir şekilde bir koordinasyon içerisinde davranmadığı, büyük bir yönetim zaafı ortaya çıkardığı görüldü. Ama halen bütün bunların sebebi nedir diye kamuoyuna bir açıklama yapmak yerine suçlayıcı, tüm bu yönetim felaketinin üstünü örtmeye çalışan bir yaklaşım var.
AK Parti'nin sözcüsü çıkmış, alabildiğince İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirmiş. Ama eleştirirken kapanan İstanbul Havalimanı'ndan hiç bahsetmemiş. Kapanan Ankara-İstanbul arasındaki yollardan hiç söz etmemiş. Lafa gelince Ay'a sert iniş yapacağız diyenler İstanbul Havalimanı'ndan uçak kaldıramadılar. Bununla ilgili AK Parti sözcüsünden tek laf yok.
Kar felaketinin yaşandığı saatlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçi ile Balıkçı'ya gitmesi AK Parti ve CHP'yi karşı karşıya getirdi. Açıklamalar peş peşe geldi.
Binlerce vatandaşımızın yolda kaldığı, yaşlı, genç, kadın, herkesin perişan olduğu bir tablo belediye yönetiminin sorumluluk alanı içerisindeki alanlarda meydana geldi.
İstanbul'da 3. Köprüyü ve Kuzey Marmara Otoyolu'nu kim işletiyor? Cumhuriyet Halk Partisi işletmiyor. Yandaşların işlettiği bu yollarda da insanlarımız mahsur kaldı. Ondan sonra AK Parti sözcüsü çıkıyor. Bir kişi bile yolda kalmışsa bunun ortaya konulması lazım diyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin karla mücadelede yetersiz kaldığını söyleyen AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, 15 Temmuz'da genel başkanları, kriz anlarında da belediye başkanları ortada yok dedi.
Mesele herhangi bir insanın gidip restoranda yemek yemesi değil, herhangi bir insanın yurt dışında tatile gitmesi ya da Türkiye'nin içinde tatilde olması değil. Krizi yönetmekle görevliyken en kıymetli dakikaların olduğu bir dönemde böylesine bir yönetim boşluğunun ortaya çıkması. 15 Temmuz gecesi genel başkanları yok olur. Türkiye'de darbe girişimi olacağı zaman kriz zamanında belediye başkanları yok olur. Ondan sonra da sürekli olarak başkalarını suçlamaya çalışırlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile uğraşmaktan, ülkenin sorunlarıyla uğraşamıyorlar. İşi gücü bırakmışlar, trollükle iştigal ediyorlar. Bir de sıkılmadan genel başkanımıza 15 Temmuz üzerinden laf yetiştirmeye kalkmış. Ya bu AK Parti sözcüsü cin olmadan adam çarpmayı bıraksın.
CHP Sözcüsü Faik Öztrak eleştirilere yanıt verdi. Doğalgaz kesintisi üzerinden iktidara yüklendi.
Organize sanayi bölgelerinde 3 gün elektriği kestiniz. Üretim durdu. Doğal gaz tedarikinde sınıfta kaldınız. Bugün öğreniyoruz ki Tuz Gölü'nde 8 günlük gaz kalmış. Ortada çok büyük bir yönetim krizi var. Böyle bir krizde Cumhuriyet tarihimizde ilk defa karşılaşıyoruz. Ama AK Parti sözcüsünün ağzından bununla ilgili tek laf çıkmıyor. Ama sıkılmıyor, bize kriz yönetimi dersi vermeye kalkıyor.
Yani anlayacağınız siyaset gergin.